Hoş geldiniz arkadaşlar. Bianchi Vintage 2021 model yeni kasa bisikletimizi bulduk. Bugün satın aldık. Bugün arkadaşlar biz bunu nakit olarak satın aldık ve 3250 TL'ye bize mal oldu. Dilerseniz şimdi hemen bakalım, inceleyelim bisikletimizi, neleri var neleri yok. Şöyle yukarıdan başlayacak olursak gördüğünüz gibi kahverengi koltuklarıyla ve tekerlekleriyle uyumlu elçikleri var. 7'li Shimano marka vitesi var. Yükseklik ayarlı gidonu var. Yani şöyle söyleyeyim, bu da ne demek arkadaşlar oluyor? Boyunuz 1.90 da olsa 1.45 de olsa fark etmiyor. Bu bisiklet size oluyor. Daha aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi gayet başarılı lastiklerimiz var. Sık örgü jantlarımız var. Telleri gördüğünüz gibi. Biraz daha böyle arka tarafa doğru geldiğimde bu senenin en büyük değişikliği şu ayna kolda olmuş. Alüminyum daha güzel, daha kaliteli, üst seviye bir ayna kol kullanılmış. Benim hoşuma gitti 52'lik. Arka tarafta yine 7'li gördüğünüz gibi rublemiz var. Bu sene bu arada Vintage arkadaşlar Bianchi yani bu sorunu çözmüş. Bir tık daha uzun arka aktarıcı kullanmış ve vitesten gelen o çıtırtı kronik problemi çözmüş. Arka tarafta gördüğünüz gibi yani alüminyum bir tane bagajımız var. 25 kilogram taşıma kapasitesi var. İşte fabrikasyon orijinal çamurlukları var gördüğünüz gibi. Hemen diğer yüzüne geçelim bisikletimizin. Evet, gördüğünüz gibi arka tarafta reflektörü vesairesi var. Mıknatısı var. Yani sabit, katlandığında sabit kalmasını sağlıyor. Yükseklik vesaire ayarlı selemiz var. Selle Royal marka gayet başarılı, güzel, konforlu. Pedallar gördüğünüz gibi katlanabiliyor. Şuradan parmağımı takıp açıyorum veya kapatıyorum. Şimdi hemen bisikletimizi bir katlayalım. Katlandığında ne kadar yer kaplıyormuş bir görelim dilerseniz. Evet, iki mıknatısı şöyle bir tuttu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gayet küçük, kompakt. Hatta sele istersek biraz daha böyle aşağıda inebilir. Problem olmayacak. Şöyle yaparsak bir tık daha, hatta hani böyle daha az yer sanki kapladı. Yani gayet başarılı. Hani fiyat performans olarak gerçekten hani benim tavsiye ettiğim sayılı modellerden biridir arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Bianchi'nin ürettiği tek katlanabilir bisiklet. Yani diğerleri var ama onlar sıfır değildir muhtemelen. Çünkü zaten resmi internet sitesinde de sadece bu bisiklet görünmekte. Yani ben beğendim. 3 kilometre kadar kullandım. Gayet başarılı. Hoşuma gitti. Herhangi bir eksisi kesinlikle yok. Hani şunu yapsalardı daha iyi olurdu diyebileceğim bir parçası da yok. Yani tavsiye edebileceğim güzel modellerden biri. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere, iyi seyirler.